Kostüm aynen ben. Yılbaşında benim kostüm. <laughs> Como estas diyelim. Exhaust'umuz var, unutmayın. Hop! O Q takılı kaldı, tamam.
Only cowards flee their fate.
Karşı jungle Kayn'miş. Ölür gank yemeyiz herhalde. Lan! Bu güzel alıyoruz. Bota mı gitmiş? Ha, aynen. Öldür oğlum onu orada. Ay. Oo güzel güzel. Jilet gibi çizdik lavuğu. Olası bir gankte baya doğru yasladık. Aha. Aa. Yavaş yavaş Serdar Serdar. Aa, yavaş yavaş yavaş. Yani Yone'nin çıkardığı sesleri çıkarıyorum size. <laughs> Lan W mu fırlayacaktık? Aa, hareketlere bak. Yavaş yavaş Serdar. Aa, ananı. Oğlum sakin olun. Brrrr. Ananı. Olur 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 olur. Şuraya bir Q fırlatalım güzelinden. Hop baba kaçar. <coughs> Baba ne reklamı ya? Biz koymadık reklam reklam. Ayıp oluyor ama baba yani. Abone olunca reklam izlemiyorsunuz arkadaşlar demiş. Hmm. Daha çok reklam da çıkabilir diyen var. Lavuk on dokuz C S'te kalmış, güzel. Canını alırım senin. Canını alırım ama ben. Ananı sikim, korkudan yaptık korkudan. Aha. Aha. Kes sen onu. Bak, saniyelik faker'ı kesildi başımıza ya. Şaka mı abi bu? Bu adamla atak botunda ben tek yiyeceksem bu oyunu hiç oynamayayım yani Dampir. Ben reklam koymadım. <laughs> Acun'un kanalında izliyorsun ama reklamı sen. Niye buraya gelince ağlıyorsun? Acun'a da yazıyor musun reklam bu ne reklam diye? Acun abi bu ne reklam diyor musun? Ya bu çok kötü oldu ya aslında ölmemiz. Bu ne oğlum ya? Yok mu yerinde bize jungle? Dude, como estas? Orada Kayn var, dikkat et.
Ananı s**eydik. Ulti açık. Lan oy! Son kritik hamle. Güzel. Ne oluyor lan? Oğlum mermer sağ olasın kardeşim. Komaestas diyorum sana da Olgu. Bu yayında Olgu'nun yayını haricinde sadece gameplay'i fark eder. Gameplay'in değiştiği bir yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Burada darlama var, Olgu'da darlanma var. Anladınız mı farkı aradaki? Eliminen dayı, eliminen. Atlama. Atlama ananı yoksa senin çocuğu. Lame yazılımla bu arada. Thank you. İyi geldi değil mi Olgu abinden sonra? Ananı avradı. Bir tırtık daha alamadık ama olsun. Hiç sıkıntı değil. Yone'yi de böyle s**sin ya dayı. Koma estas, koma estas. Yat oğlum aşağıya. Oğlum uçar ne vuruyor ya? Yüzüne indiriyor yani. Affedersiniz ama cidden böyle bir durum mevcut şu anda. Nashor farkı mı diyorsunuz siz? Burada ne işimiz var ya? Galiba ölmüş olabiliriz. Ananı kes oğlum onu. Ahu oğlum uzak dur benden. Uz ananı ananı. Ona da ona da. Helal lan sana vay. Vay beni satacak sandım herif. Flash'ınan geldi. Flash'ınan. Hop ta kafadan. Oğlum bu kim lan? Ananı s- Gel gel sen de gel. Ay! Çizik çizik geldi. Çizik çizik. Öne çıkmasın lan şuradan karşımıza. Şurada Luden parasını tamamlayalım. Geliyorum çocuklar, oraya doğru geliyorum. O adam ölmeyecek gibi geliyor ama bir beş bir daha. Ananı ne oluyor lan? Ölüyormuş salak. Bak bir beş olmasına rağmen ben vurmasam kesemezlerdi adam akıllı onu. Deminki karşımızdaki lavuk Q fulllemeyerek bence büyük hata yapmış. O Drake'e müdahale et Kayn. Hop kulaktan bir çizik. <laughs> Ne oldu lavuk, sen de mi sinirlendin? Benim de kulağını çizerim. O zaman bu şov sana gelsin Kergo. Hop bir anda. Ananı s***yla kaçırdık ya. Yalat abi o ara. Ne? Olgu ne diyor bu? Ben öyle bir şey demedim. <laughs> Hop döşemeye devam. Lan ama su. Oğlum bir tane vurdu, slow at adama. Ay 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 ay. Ya herkese böyle bir mit bahşet Allah'ım. Yani bayıltırım ama ben, haberin olsun. Hor gibi adama iki attık. Oğlum kuleye de vuruyor içeri yalnız ha. Hop bir tane tatlı misafirimiz mevcut. Let's go man, let's go. Oğlum. Ah. Ay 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 ay. Hop bir doj daha, ulti de yok. Ben daha ne yapayım ya? O ultiyi erken atması lazım bana. Şimdi teklemenin keyfini yaşayacağız bakalım. Bu adama tek atabilirim bu arada. yüzde yirmi bırakırım. Aha. Onun penta mı geliyor? Lan! Ya nasıl ölmedi o ya? Aa, oğlum bir tane vurayım adama. Buradan bir candan ölmedim. Penta. Penta kill. <laughs> Ulan penta diye şey atardık, başlık atardık ya, ne güzel. Hmm.
There is no salvation.
Ay so high. Oğlum Shen ulti at, gözünün şapağı senin. Ne oluyor lan? Adam korkudan bizim mıntıkaya geldi ama. Çıkın buradan, çıkın. Como estas, como estas. Ben W Q atmayı unutuyorum ya bazen galiba. Q atıyorum sadece. Salak Shen Vay'a önce ulti atsaydı. Sakin oğlum. Ay! Ne oluyor lan? Ulan adam tek yedi. Aman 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 aman. Allah Allah, bu kimmiş ya böyle?
Eee. At oğlum başlığı. Dünyada tek